Evet Nusret Bey, hazırım.
Bahçelerde nilüfer, gidiyor şimendifer. Gel seninle sevişelim. Sen palamut, ben lüfer. Bahçelerde mürdüm. Seni rüyamda gördüm. Şöyle bir baktım ise sen bayıldın, ben öldüm.
Nerede kaldın kız?
Bir işim vardı da.
Oo, son günlerde bir dümenler çeviriyorsun ama dur bakalım.
Bugün bir mektup aldım, bizim meşhur yeğen geliyormuş. Gittim Aksaray'daki teyzeme sordum, doğruymuş.
Yeğen mi?
Hı hı.
Bir yeğenin olduğunu bilmiyordum.
Hem de ne yiyen! Etraftaki kızlar hapı yuttu. Bütün mahallenin kadınları başladılar bile teyzeme yağ çekmeye.
Ya, nesi varmış bu adamın peki?
Nesi yok desen daha iyi, bir erkekte ne ararsan var.
Getirsene bir gün buraya.
Bilmem ki gelir mi?
Gelmek mi zor, gitmek mi zor?
Olmuyor, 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 olmuyor. Gitmek mi zor, kalmak mı zor? Aa.
Bak Nusret, bir gazinoyu düşün. Tıklım tıklım dolu. En ön masada da Nebahat oturuyor. Ve birden seni sahneye itiyorlar, sazlar çalmaya başlıyor ve... Biliyorsun işin içinde dans da var. Hadi canım, yarın Nebahat senle dans etmek isterse böyle salak salak duracak mısın karşısında? Farz et ki ben oyum. Hadi hayatım.